Kıymetli kardeşlerimiz, Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Ehl-i İrfan İnsan Yardım Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetler doğrultusunda bugün Mevlüt Kandili'nde kıymetli kardeşlerimize göndermiş olduğunuz Kur'an-ı Kerim bağışlarını ulaştırmak üzere bir medreseye gelmiş bulunuyoruz. Mevla Teala sizlerden razı olsun. Şu an görmüş olduğunuz bu medresede hem kız talebelerimiz var hem de erkek talebelerimiz var. Buradaki kardeşlerimiz kendi Kur'an-ı Kerimleri olmadığı için Luh adını verdikleri tahtaların üzerine yazarak Kur'an-ı Kerimlerini öğreniyorlardı. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününde bu kardeşlerimize göndermiş olduğunuz Kur'an-ı Kerimleri hediye edeceğiz. Rabbim razı olsun. Bu Kur'an-ı Kerimlerin gönderilmesine vesile olan, dağıtılmasına vesile olan kıymetli bağışçımız Erbay ailesine çok teşekkür ediyoruz. Onların adına vekilleri olarak Abdülvehhab hocamızdan almış olduğumuz emanet vekalet doğrultusunda buradaki kardeşlerimize inşallah emanetlerinizi birinci elden tek tek dağıtacağız. Rabbim razı olsun, Rabbim kabul eylesin. Mevlüt kandiliniz hayırlı mübarek olsun. Allah'a emanet olun.